Cemalini müşerref eyle. Dualarımızı kabul, amellerimizi makbul eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.
Kimya dairesi.
Bilinmeyen maddelerin analizinde de kullandığımız bir cihaz. Tarama testi, bir kütüphanesi var. Kütüphanesinde mevcut olan her türlü maddeyi bakabiliyor. Ekstra bilinmeyen maddeleri de kütüphaneye ekleyebiliyoruz. Seri standart çözelti hazırlıyoruz. Daha sonra cihaza verip bir sinyal alıyoruz. O grafiği kullanarak daha sonra kan geliyor, o kanı veriyoruz. Bu sefer tam tersini yapıyoruz. Kanın sinyalini ölçerek o grafiği kullanarak miktara gidiyoruz. Bu çok var vücutta.
Shimadzu cihazı Japonya'dan mı?
Shimadzu Japon, ASX Almanya.
Almanya. Dün akşam kurulumunu yaptık.
76 daireden oluşan adliye lojmanımız bir yıl içerisinde tamamlanıp Cumhuriyet Başsavcılığımıza teslim edilecek. Yine bu uzun bir süreçti kıymetli misafirler. Yıllardan bu yana arzu edilen, çaba sarf edilen bir süreçti Adli Tıp Grup Başkanlığı'nın açılması. Bu süreçte de milletvekillerimizin de çok ciddi katkısı oldu. Ben kendim şahitim. Defalarca Sayın Bakanımıza gittiler, randevu aldılar, oradan beni aradılar, bilgi arz ettim kendilerine. Bu hizmet binasını bugün nasip olursa Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan ben devralıyorum ve Adli Tıp Geçici Hizmet Binası olarak hizmete başlıyoruz. Yeni hizmet binamız da bittiğinde inşallah oraya taşınıp hizmete oradan devam edeceğiz. Huzurlarınızda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir'e şükranlarımı arz ediyorum. Kendisine, Genel Sekreterimize, Genel Sekreter Yardımcılarımıza, Fen İşleri Daire Başkanımıza ve belediyemizin bütün ekibine şükranlarımı sunuyorum. Samsun ilimiz Karadeniz'in en büyük ili olup adliyemiz de Karadeniz bölgesinin en büyük ve en donanımlı adliyesidir. Adliyemiz birçok konuda Türkiye'de örnek adliyedir. Yerleşkesinde anaokulu olan, mescidi olan, spor salonu olan, halı sahası olan nadir adliyelerden biridir. Yakın zamanda İnşallah Enerji tasarrufu ve yenilenebilir enerji üretimi konusunda da örnek adliye olacağız. Zira Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Dünya Bankası finansmanı ile Samsun Adliyemizin ana hizmet binasına güneş enerjisi santralı kurulumunun onayı yapıldı. Proje kapsamına dahil edildi. Türkiye'de güneş sistemi santralını uygulayan ilk adliye olarak inşallah örnek bir adliye olacağız. Cumhuriyet Başsavcılığımızla bir yıl içerisinde yaklaşık 60 bin soruşturma yürütülmektedir. Adliyemizin ana hizmet binasında faaliyet gösteren Adli Tıp Şube Müdürlüğümüzce 2023 yılında 646 ölü muayene ve otopsi işlemi gerçekleştirilmiştir. Yine 2023 yılı içerisinde 5491 adet adli rapor tanzim edilmiştir. Ölü muayene ve otopsi işlemleri bakanlığımızın talimatları doğrultusunda ivedilikle yapılmaktadır. Gerektiğinde gecede yapılmaktadır. Grup başkanlığımız hizmete açılınca, ki bugün itibariyle açıyoruz, bütün otopsiler, kan örnekleri, DNA, doku parçası analizleri, uyuşturucu analizleri, kimyasal tahlillerin hepsi burada yapılacaktır.
Bugüne kadar yaklaşık 550 adli tıp asistanına adli tıp uzmanlık eğitimi verdik. 2023 yılında Adli Tıp Kurumu olarak yaklaşık 28 bin otopsi, 25 bin ölü muayenesi, 435 bin adli muayene ve 150 bin DNA incelemesi olarak toplam 785.613 adli dosya incelemesi yapılarak mütalaa ve adli rapor düzenledik. 2002 yılında ülke genelinde sadece 25 ilde adli tıp hizmeti verilirken bugün 81 ilimizin tamamında bu hizmeti sunmaktayız. Açılışını yaptığımız Samsun Grup Başkanlığı ile birlikte 15 ilimizde Adli Tıp Grup Başkanlığı olarak hizmet veriyoruz.
Sadullah Bey zamanında ilk geldiğimizde bir adliye sarayı, bölge İslam sarayı yaptırdık. Türkiye'nin o zaman da en büyüğüydü, bakın tarihe. Allah Allah ya, şehir büyüdü, yetmedi. Ve şimdi yeni Türkiye'ye örnek olacak harika bir projeyle Atakum'da, değil mi, 70 dönüm arazi içerisinde ihalesi yapıldı. Proje tamamlanmasını takiben inşallah Sayın Milletvekillerimize, Sayın Bakanımın takibiyle birlikte bu sene ihalesi Allah'ın izniyle yapılacak. Ve evet, bütün istinaf oraya taşınacak, değil mi? Mevcut adliye öteki tarafa taşınacak. Ve dolayısıyla bizim valilik eski yine idare mahkemesinin, oraya idare mahkemesi de yeni kampüse taşınacak. Oraya taşınacak. O yıkılır. Oralar Samsun'a Bir yatırım ama en az 3 tane 4 tane ana yatırımı tetikleyen bir hüviyet arz eden stratejik bir evet yatırım demetini inşallah adalet mekanizmasını tamamlamış oluyoruz. Lojmanları da yine Sayın Bakanımın takibiyle sanıyorum biz yıkmaya başladık değil mi İlhan Bey? Bir hafta içerisinde yıkıp hemen başlanacak herhalde. Oradan da hemen adliye lojmanları Türkiye'nin en şık, en güzel, en merkezi yerde lojmanlara da adliye camiamızı kavuşturmuş olacağız. Adli tıp yıllardan beri konuşuldu. Gerçi şu anda ciddi anlamda yani vefat eden kardeş adli şey için başka bir yere pek gönderme olmuyor. Yılda bir tane, iki tane. Ama başka bir şey oldu burada hocamın ifadesiyle. Bizim 3 tane de yeni Adli Tıp Şube Müdürlüğü oluştu. Yeni. Bununla birlikte. Ve burası bir bölge merkezine bir anda bu alanda da dönüşüverdi. Şimdi burada hizmete başlıyoruz, açılışı yapıyoruz. Taşınınca ne olacak öteki bina bitince? Burası bizim bu bölgenin, belediyenin tam bir eğitim, aile, yaşam merkezi yapacağız burayı. Ona uygun yaptık. Hiçbir şeyi rastgele yapmadık 5 yıl içerisinde. Yani akşam düşünüp şunu yapayım. Bak, hayır, asla öyle hareket etmedim. Ben mimarım, ticaret adamıyım, sanayiciyim. Ama buna rağmen yapmadık. Her şey bir stratejinin parçası olarak inşa edildi. Planlandı. Bakarsanız projelerin mimarisinden tutun, içeriğinden işlevine bakın, bunların böyle olduğunu görürsünüz.
Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Adli Tıp Grup Başkanlığı epey zaman sürüncemede kalmış ve bugün nihayete ermiş durumda. Bu seçim döneminde gündeme geldi ve o dönem bir yer bakmıştık, uymadı. Sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun bize burayı buldu ve bunu sıfırdan yaptı. Neden bunu yapıp başka bir yer daha yapıyoruz? Arada zaman kaybı olmasın diye. Asıl adli tıp binamız yükseliyor. Hatta temelleri bitti. Birinci katını da herhalde döktüler diye biliyorum. Orayı takip ediyoruz. Orası bu yıl sonuna yetişmiş olacak. Dolayısıyla orası bitince buradan oraya gideceğiz ama burası tabii Adli Tıp Grup Başkanlığı bütün birimleriyle. Hızır Hocam eksiksiz değil mi? Bütün birimlerimiz var. Eksiği yok, fazlası var. Bütün birimleriyle tekamül etmiş vaziyette. Burada cihazlarını, satın almalarını birimler teşekkür etmiş vaziyette. Dolayısıyla diğer taraf bitince buradan malzemelerimizi alıp öbür tarafa taşınmış olacağız.